Merhabalar dostlar, arkadaşlar. Grafiğe geçmeden önce şöyle bir habere bakalım ama grafikte de güzel şeyler var gibi gözüküyor. Hep beraber bakarız. Haber ne diyor? Haber arkadaşlar seans bitince geldi. on dokuz elli bir geçe, onu sıfır dört geçe ama iki gündür hisse tavan gidiyor ve arkadaşlar hacimli bir şekilde tavan gidiyor. Onu söyleyelim. Mobiltel İletişim Hizmetleri Sanayi ve Ticaret A Ş özel durum açıklaması, yurt dışı şirket görüşmeleri. Bakın arkadaşlar gayet de güzel bir haber. Şerden hayır doğar dediğimiz bir olay gibi mi olacak bakalım. Mobiltel İletişim Hizmetleri olarak Amerika tarafından açıklanan yeni vergi reformları doğrultusunda ortaya çıkan küresel üretim ve tedarik zinciri yeniden yapılanma süreci kapsamında Çin merkezli önde gelen bazı üretici firmalar ile Türkiye'de üretim gerçekleştirmesi yönelik görüşmelere başlanmıştır. Bakın önemli arkadaşlar. Bu kapsamda grup şirketlerimiz bünyesinde faaliyet gösteren A G M Teknoloji Yatırım Sanayi ve Ticaret A Ş'ye ait tesislerde üretilmesi planlanan ürünlerin satış ve dağıtım hakları Türkiye pazarı ile birlikte ihracata yönelik global pazarlarda da şirketimiz Mobiltel İletişim Hizmetleri A Ş tarafından üstlenilecektir. Söz konusu görüşmeler şirketimizin uluslararası ticaret hacmini arttırma, tedarik zinciri stratejik bir konum edinme ve katma değerli üretim kabiliyetlerini büyütme hedefi doğrultusunda önemli bir adım niteliği taşımaktadır. Süreçle ilgili gelişmeler ticari sır kapsamında olmayan bilgilerle sınırlı olmak üzere kamuoyu ve yatırımcılarla şeffaflık ilkemiz doğrultusunda düzenli olarak paylaşılacaktır diyor. Hayırlısı olsun diyelim ve hemen grafiğe bakalım arkadaşlar. Bakın burada yükseliş hacimle beraber gelirse ki arkadaşlar şurayı kapatalım hemen. Hacimle beraber gelirse ki bakın son yükselişteki hacimden bile daha fazla günlük hacim. Bakın burada arkadaşlar otuz dört milyon lot günlük hacimken şu anda otuz yedi milyon lot. Eğer arkadaşlar böyle bir ortalama hacim artmaya devam ederse ve ilk direncimiz olan daha önceki direncimiz dört lira yetmiş yedi kuruşun üzerine atıp da arkasına arkadaşlar beş lira otuz altıyı da zorlama ihtimali var. Bir de R S I'ye bakalım arkadaşlar. R S I'de de evet arkadaşlar ciddi bir aslında yukarı yönlü bir hareket var. altmış bir, yetmiş iki pardon yetmiş iki değeri biraz yüksek bir değer. Arkadaşlar yani şöyle diyeyim, ben kendi adıma konuşuyorum. Ufak bir düzeltme yapma imkanı varsa da belki girme ihtimalim var. Yani böyle bir durumda söz konusu. Çünkü zaten hisse diplerde geziyor. Hacimde bir artış var ama birkaç gün daha beklemek lazım bu hacmin artışını, onu da söyleyeyim. Eğer hacim gerçekten güzelse belki bir ihtimal kendi adıma girme ihtimalim olabilir. Haber çünkü gayet de güzel. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.